Evet, herkese merhaba. Atakent Anaokulu'na 4'e 5 20 metrekare bir sınıf yapıyoruz. Çocuk parkının olduğu yere. Şöyle göstereyim. İskeletini yaptık. İskeletini yaptık. Çatı çıkmaları yapıldı. Bugün lambiri döşenmeye başlayacak. Zemin döşendi. Minik bir ana sınıfı gibi düşünün. Çocukların doğal etkinlik yapabileceği. Şu şekilde. Ağlıyor. Şu anda nem bariyerlerimiz çekiliyor. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, ben de iyiyim. Bayağı olmuş ya. Gelmedim birkaç Valla.
Yarın bitireceğiz. Evet, yarın bitirmeyi planlıyoruz. Bugün biraz daha kalabalık geldik.
Evet. Hadi hayırlısı ya.
Teşekkür ederiz. Teşekkürler. Şu anda nem bariyerlerimiz çakılıyor.
Yalıtım yapılıyor galiba.
Evet. Bu dış nem bariyeri diyelim.
Bayağı çalışmışsınız ya.
Çatısı da bitti. Bugün bariz göreceksiniz nelerin olduğunu. Evet, şu anda pencere boşluklarımız açılıyor. Evet, evin nem bariyerleri döşendi. Şu küçük yerler kaldı. Binadaki sarsıntının azalması için önce duvarlardan başladım. Var mı yönleri? Nereye o? Arkaya mı? Oraya mı? Arkaya. Dükkana gittiğinde çantayı döküyorsun, komple bitir bitir bitir.
Tamamdır ben de.
Evet, evimizin lambrisi döşenmeye başlandı. Evet, ilerlemeleri aşama aşama sizlere göstereceğim. Evet, lambirlerimiz hızla çakılmaya devam ediyor. Ustamız şu an yüksek bölgeleri çakıyor. Aynı zamanda buraya başlandı. Pencereli cepheye. Evet, yapımız <clears throat> şekil almaya başlıyor. Aynı şekilde bir miktarda bu bölge çakılmış. Bugün lambirleri çakmayı hedefliyoruz. Bakalım. Devam edeceğiz, göreceğiz hep birlikte. Evet, çatı uygulamasına başladık. Çatıların lambirleri döşeniyor. Evet, çatı köpüklerimiz döşeniyor şu anda. Bir yandan lambirler çakılıyor. Birazdan üzerine OSB döşenecek. Sıcak soğuk yalıtımını sağlamak için böyle bir işlem yapıyoruz. Ustalarımız itinayla çalışıyorlar. Bu ustamız da itinayla yatıyor. Evet.
Kaç abi? Kaç? Evet.
Evet. Yapımızın lambirleri çakıldı. Birazdan içeriye gireceğiz. Üst köpükler döşendi. İşlem devam ediyor. Yine aynı şekilde İçerisi lambiri çakımına hazır. Elektrikçimiz gelecek biraz sonra. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, 5. gün ve evimiz bitti. Şu anda su bazlı vernik uygulaması yapılıyor. Şöyle göstereyim. Biz bu evin işini bu ana kadar almıştık. Elektrik ve ahşap olarak almıştık. Pencereler müşteri tarafından takılacak. Bakın bu da çatısı. Böyle biraz uzaktan göstereyim. Görüyorsunuz. Bu şekilde minik 20 metrekare bir yapı. Şöyle önden de göstereyim. 4'e 5 <clears throat> 20 metrekare bir yapı. Müşteri natural istedi. Dediğim gibi pencere ve kapıları kendisi takacak. Böyle çocukların eğitim görebileceği, fen derslerini işleyeceği güzel bir yapı. Şuraya bir liner aydınlatma taktık. İşte panomuz burada. Aynı şekilde bir HDMI kablosu taktık. Karşıda TV için 2 adet priz bıraktık. Bu şekilde bütün detaylara girildi. Yukarıda projeksiyon cihazı için bir altyapı yaptık. Hem bir HDMI hem de bir elektrik. Evet, böyle bir yapımız oluştu. Yapımız bitti. Siz izleyicilerin beğenisine sunuyorum. Beğenilerinizi bekliyorum arkadaşlar.